Fatma sormuş, bu dünyada savaş, kötülük vesaire var. Yani üst dünyalarda da bunlar var mı? Anlayamadım, tam olarak açıklar mısınız? Manevi dünyalarda olan her şey bizim dünyamızda da var. Evet, bu dünyada savaşlar var. Maneviyatta da var. Cihat ne demek? Kutsal savaş demek. Kutsal savaş sadece Yaradan'a karşı olur. Yaradan kutsal olan çünkü. Bizim dünyamızda burada savaş demek, bir başkasıyla savaş, bağ kurmak demek. Ama tersten bağ. Tersten bağ. Diyelim ki her ülkenin sınırı var. Ve bu ülkelerdeki insanlar kendi sınırları içinde mutlu mutlu yaşıyor. Aralarında hiçbir bağ yok. Yaradan ne yapacak? Savaş çıkartacak. Niye? Çünkü yaratılışın amacı bağ kurmak. Ki aramızdaki bağdan <laughs> Yaradan'la bağ kuralım. Aynen. Savaş o yüzden bu dünyada var. Maneviyatta neden var? Maneviyatta çünkü ilerlerken iki çizgi arasındayım. Sol ve sağ. Ve ikisini mutabakata getirmek zorundayım. Bu egom, Yaradan'ı ne kadar kendi menfaatim için kullanabileceğim, bu ihsan etme niteliği, Yaradan'ın niteliği ya da ışık, Yaratan'dan ne kadar egomu ıslah etmek için alabileceğim. O yüzden hep savaşım var. Egoma karşı hep savaşmak zorundayım. Maneviyatta savaş o. O yüzden kutsal savaş dedikleri şey bu dünyadaki savaş değil. Dincilerin falan yaptığı. Kutsal savaş demek kendimle, kendi içimdeki kötü eğilimle savaşıyorum demek. O yüzden kutsal savaş. Kendi içimdeki kötülüğümü, bu benim kötülüğüm. Kötülüğüm. Bununla savaşıyorum. Niye bununla savaşıyorum? Bunu kim verdi bana? Yaradan verdi. Yaradan bizi böyle yarattı. O yüzden Yaradan'ın bana verdiği niteliğe karşı savaşıyorum. O yüzden kutsal, o yüzden Yaradan'a karşı savaşıyoruz derler. Yaradan'la Yakup'un güreşmesi gibi. Tüm peygamberlerin hikayelerine bakın, hepsinde Yaradan'la münakaşaları var. Yaradan'la kavgaları var. Niye? Çünkü hep iki ara bir deredeler. Bunu kötülüklerini ıslah etmek verdikleri savaş. O yüzden kutsal savaş dedikleri şey bu. Sadece maneviyatta kutsal savaş olur. Bu dünyada öyle kutsal savaş falan yok. Bu dünyadaki savaş ama insanları bağ kurmaya getirir. Tersten, olumsuz taraftan getirir. Ama yine de bağ kurmaya getirir. O yüzden savaş var. Kötülük, dünyada gördüğümüz kötülüklerin hepsi maneviyatta ters. Var yani hepsi.